Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Ee, biliyorsunuz uzun bir süredir video, yayın, canlı yayın atamadım. Ee, atmamı da gerektiren bir durum olmadı. Piyasa çünkü yatay. Ee, birazcık dinlenmiş olduk. Dolayısıyla hepinize hayırlı bir gün diliyorum. Yeni aydan selamlar diliyorum. Bugün bir Ekim. Yeni aya girmiş bulunmaktayız. <coughs> Ekim ayında bizlere ne bekliyor? Bunlardan konuşmaya çalışacağım biraz. Piyasalarla ilgili. Şimdi Ee, öncelikle arkadaşlar X R P ile başlayacağım. Tabii ki göz bebeğimiz X R P ile e, konuya girmek istiyorum. Şimdi X R P tarafında görüntü biraz sıkışmış durumda burada biliyorsunuz. Yani ben e, bu hafta özellikle on Ekim'e kadar, bakın on Ekim'e kadar e, bir zaman veriyorum piyasaya, X R P'ye. on Ekim'e kadar yataylık, düzeltme, e, can sıkıcı piyasa devam edebilir diye düşünüyorum. Ama on Ekim'den sonra yükselişin hızlanacağını ve yükselişin başlayacağını düşünüyorum. X R P tarafında en az on doların üstüne geçeceğimizi tahmin ediyorum on Ekim'den sonra. Yani on Ekim sonrası piyasalarda bir yükseliş beklenti var. Fakat on Ekim'e kadar özellikle bu hafta içerisinde bir tur daha geri çekilme veya bir panik oluşturma olayı yaşanabilir. Böyle bir beklenti içerisindeyim. Fakat e, çok zamanda kalmadı. Yani dokuz gün içinde artık bu hareket, şu gördüğümüz düzeltme hareketi aslında e, ortalama e, iki buçuk aydır bir düzeltme hareketi içerisindeyiz. Bu bunun artık sonlarına geleceğimizi düşünüyorum on Ekim'le birlikte. on Ekim'de tamamlanacaktır bu. Sonra yukarıya doğru gideceğimizi tahmin ediyorum. Şimdi makro görüntüde X R P'ye baktığımız zaman birazcık işler oturmaya başladı. Şimdi bu X R P tarafında makro görüntüde benim düşüncem e, bir şekilde bunun e, burada bir ya A B C veya W X Y yapıp e, burada hareketin dördüncü dalgasını bitirmiş olacağını, yani şu G L'in dört olduğunu ve beşe doğru gideceğimizi düşünüyorum. Tamam mı? Buna evrildi çünkü. Çok büyük bir flash crash gelmedi henüz. Evet, bir düşüş geldi ama çok büyük gelmedi. Dolayısıyla burası e, dört ve beşe gidiyor olabiliriz. Dolayısıyla buradaki hareket, bu C'den başlayan hareket bir, iki, işte üç, dört, beş diye on doların üstüne doğru bir hareket başlangıcı içerisinde olabiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burada kısa vadeli zaman düştüğümüz zaman burada e, X R P tarafında şu sıkışan yapı içerisinde artık tabii ki şuranın kırılmasıyla birlikte üç on, üç nokta on dolarların geçirmesiyle birlikte yukarı hareket başladı diyebiliriz. Fakat henüz gördüğünüz gibi elli günlük ortalama ve yirmi günlük ortalamaya çarpmış durumda fiyat. Yani şu anda direnç bölgesinde. Buradan evet aşağı bir geri çekime devam edebilir ama yani dediğim gibi buraların geçip özellikle üç on seviyelerin üstünde X R P görmemiz gö-, gerekiyor ki yukarı hareketin devam edeceğini söyleyelim. Yani on doların üstüne, en az on doların üstüne doğru gidiyoruz diyebilirim. E, ama on Ekim'e kadar ben on Ekim'den sonra özellikle bu sıkıcı hareketin biteceğini ve X R P tarafında yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Bu anlamda yani burada nasıl bir hareket olabilir? Buradaki hareket şuna evrildi gibi duruyor. Ee, buradaki hareket şuna evrildi gibi duruyor. Yani burada bir A yaptı, şöyle bir B yaptı, şöyle bir C yaptı gibi duruyor. Burada C hareketi işte beşli, işte bir, iki, üç, dört, beş. Şu beş üçün altına gelmesi, bu gelmedi. Burası bir soru işareti. Ya truncated kalmış da olabilir. Buradan yükseliş hareketi başlıyor da olabilir ama truncated kalmadıysa şöyle bir hareket görme ihtimalimiz de var. Bunu da bilmekte fayda var. Fakat burası truncated kalıp burada beş bitmişse eğer, ki zaten buradaki hareketi, e, bir, iki, üç, dört, beştir. Burada bir geri çekilme hareketi sonrası tekrardan yukarıya, e, üç on seviyelerin kırılmasıyla da on doların üstüne doğru harekete başlarız. Fakat dediğim gibi önceliğimiz şu anda daralan bant içerisindeyiz. üç nokta on dolar üstü görmemiz gerekiyor Ripple'ı. üç nokta on doları geçemediğimiz sürece fiyat sıkışmaya, burada sıkışmaya devam edecektir. Ee, bu sıkışma, e, sıkıcı dönem devam edecektir ama on Ekim'e kadar diye düşünüyorum. Yani on Ekim'den sonra ben Ripple'da fiyatın özellikle Ekim o, sonlarına doğru üçüncü haftasından itibaren falan fiyatın şiddetli yükselişlere başlayacağını düşünüyorum. Ee, ama dediğim gibi burada bir dokuz gün var önümüzde. Bu dokuz gün içerisinde yine sıkıcı bir ortam, biraz daha düşüşler olabilir, geri çekilmeler olacaktır, muhtemeldir, olabilir. Ama Ripple tarafında dediğim gibi hiç endişe etmiyorum ee, diyebilirim. Bitcoin tarafına geçiyorum. Bitcoin tarafında fiyat çok şiddetli bir yükseliş gerçekleştirdi. yüz on altı bin dolarlara doğru. Burada Bitcoin'de, e, bakın arkadaşlar, e, Bitcoin'de C M E gap'imiz var. Aşağı yukarı, e, şurada C M E gap seviyemiz <clears throat> yüz on bin dolarda. Yani Bitcoin bir şekilde yüz on bin dolara, yüz on bir bin dolara doğru bir geri çekilme yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani, e, bir şekilde tekrardan yükseleceksek bile altı yüz on sekizi veriyor. Şu bölgeye yüz on, yüz on civarını geri çekim yapıp yükselecekse ondan sonra tekrardan yükselebileceğini düşünüyorum. Yani şu anda Bitcoin'in ben düzeltmeye yakın olacağını tahmin ediyorum. Burada ilk gördüğüm destek bölgesi yüz on bir bin dolar civarı ki buraya geldiğinde C M E gap de kapanmış olacaktır muhtemelen. Buraya geldikten sonra buradan tekrardan yukarıya doğru hareketin, e, devam edecekse buradan, e, etmesini beklerim. Burada da ben fiyatın bir şekilde şöyle sıkışan bir yapı içerisine gireceğini düşünüyorum. İşte burada bir şey yapabilir mesela A, B, C, D, E yapıp buradan bu şekilde bir hareket oluşabilir. Şu anda düzeltmeye yakın olduğunu düşünüyorum Bitcoin'in şahsen. Buradan dediğim gibi tekrardan yüz on bindeki gap'i almak üzere bir harekete, e, evrilebilir. Ondan sonra tekrardan bakıp değerlendirmek gerekiyor diyebilirim. Önümüzdeki hafta, yani bu hafta, e, ikisi ile üçü, üçü önemli benim için. Bu düzeltmeyi görebileceğimiz günler olarak görüyorum. E, on Ekim yani önümüzdeki haftadan sonra, Cuma gününden sonra piyasaların özellikle Ripple'ın yukarı yönlü şiddetli hareketlere başlayacağını da tahmin ediyorum. Ama Bitcoin'de bir düzeltme hareketi yakın gibi görünüyor. yüz on bin dolardaki gap'i, e, bir şekilde kapatabilir. O konuda biraz dikkatli olmakta fayda görüyorum şu aşamada. Yine Ethereum tarafına gelip baktığımız zaman <clears throat> e, baktığımız zaman e, Ethereum tarafına baktığımız zaman işler çok da kötü değil. Niye? Şimdi Ethereum tarafında ben bizim e, Telegram grubunda da söyledim. Haftalık kapanış dört bin doksan üçün altında gelmediği sürece bir sorun yok. dört bin doksan üçün altına bir fitil alıyoruz. Haftalık kapanışı üstünde veriyoruz bakın. Şimdi burada Ethereum şu saatten sonra ben haftalık izleme taraftarıyım. E, günlük olarak değil de haftalık kapanışlara bakmak isterim. dört bin doksan üçün üstünde olan bir Ethereum pozitif. dört bin doksan üçü altında kapanış yapan, haftalık kapanış yapan bir Ethereum için e, oldukça negatif bir e, senaryolar çizmek mantıklı olacaktır. Şu anda dört bin doksan üçün üstünde olduğu için herhangi bir sıkıntı e, Ethereum tarafında yok. Dolayısıyla haftalık olarak buna bakmaya devam edeceğiz <clears throat> diyebilirim. Şimdi e, Ripple tarafında fiyat burada sıkışmaya devam ediyor. Fakat Bitcoin yüz on altı bin dolara ulaştığı için bir yüz on bin dolar geri çekilmesi gelirse şayet tabii ki Ripple'da da belki yeni dipler, bir, bir, e, panik, bir panik ortamı daha <clears throat> oluşma ihtimali vardır arkadaşlar. Yani ben bunun on Ekim'e kadar gerçekleşebileceğini ve on Ekim'den sonra işlerin e, rayına oturup yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Yani ne diyorum ben, önümüzdeki en azından bir hafta içerisinde e, kripto marketin e, bir geri çekilme hareketi yapma ihtimalini kuvvetli görüyorum. Bitcoin'in yüz on bin dolardaki gap'i kapatması çok olası. E, ve tabii bu Bitcoin bunu yaparken de altcoin'lerin ona, e, ona göre daha fazla düşmesi de muhtemel. E, bunu bilmek lazım ama dediğim gibi yani bir hafta içerisinde son bir panik, yani şuradaki olay gibi belki son bir panik hareketi sonrası piyasaların yükselişe devam edeceğini düşünüyorum. Ee, olası bir gelişme yine güncelleme atarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.